Yapalak mevki. Evet.
Hocam çivi çivi. Çok harika kayın suyu. Buz gibi, çok soğuk, çok lezzetli. Ramazan ayında köylüler buraya su almaya gelir. Şimdi bu gibi ağaçları üretim yapıldığı zaman damga yaparken koruyup gözetmek gerekir. Neden? Eğer biz bu ağacı damgalarsak, kesersek yabani hayvanların yuvalarını yok etmiş oluruz. Kışın soğuk havalarda, karda, kışta veya normal mevsimlere göre sansar, sincap gibi hayvanların korunması için ideal bir doğal yuvadır. Hayvanlar burada kendilerini korurlar. Yani bir nevi evleridir. Bu ağaçları, bu gibi ağaçları korumak lazım.
Evet, doğru. Kesmiyorlar.
Yani kesmemek lazım.
Böyle ağaçları kesmiyorlar. Kesmiyorlar, tamam.
Zorunlu olmadıkça.
Doğru söylüyor.
Yani bu ağacın yaşaması lazım. Çünkü bu ağacı yaşatırsak doğal yaşamı da yaşatırız.
Dedenden sen mi aldın bu mesleği?
Amcama geçti.
Dedenden sonra amcan kimdi?
Selami Kaya.
Selami Kaya.
Burada bir Hamit Bektaş diye bir dayımız var. O da beraber duruyor burada. En son amcamdan devraldım.
2010 yılında amcan
Yok yok, ağaçtan duruyor.
O beyaz beyaz şeyler.
merdivenle çıkıyor abi, ahşap kule.
Orası Deveci Konağı mermer fabrikaları.
Var fotoğrafları.
Dinliyoruz.
Arkadaşlara iletin. Müdür Bey'in talimatı. Yangın elbiseleri, yanmaz yangın elbiseleri, botlar, her şey hazır vaziyette, giyilmiş vaziyette, arabaların havaları da dolu şeklinde beklenecek.
Anlaşıldı. A73 Kocadağ.
Daha önce yangın olmuş ama burası tarlaymış.
Evet.
Burasını sürdük.
Evet. Mevki olarak neresi abi?
Tohum attık.
Çiviliçam.
Çiviliçam kalaycı mevki.
Evet, Çiviliçam Kalaycı mevki.
Kalaycı mevki. Evet, kalaycı mevki.
Kaç yıllık ağaçlar bunlar?
1987 yılında şu görmüş olduğunuz ağaçları tohumdu o zaman toprakla buluşturduk.
Evet.
Yani 1987 yılında. O zaman burayı tel avluyla korumaya aldık.
Evet.
İşte şu görmüş olduğun, bak şu görmüş olduğun ardıç ağacı, bunlar bizim 87 yılında elimizden geçti. Bunların kuyularını kazdık.
Evet.
Bunları buraya çaktık, tel avlu çevirdik, korumaya aldık ve güzel bir orman olmuş.
Evet.
Gördüm. Demek ki
Genç bir orman denebilir.
evet, güzel genç bir orman oldu. Torunlarımıza miras.
Evet.
Yani.
23.